Ezra, kralın yedinci yılının beşinci ayında Yeruşalim'e vardı. Birinci ayın birinci günü Babil'den ayrılmıştı. Tanrısının koruyucu eli sayesinde beşinci ayın birinci günü Yeruşalim'e vardı. Yedinci ay tek vücut halinde su kapısının karşısında toplandılar. Bilgin Ezra'ya Musa'nın yasa kitabını getirmesini söylediler. Yedinci ayın birinci günü Kahin Ezra, yasa kitabını halkın toplandığı yere getirdi. Dinleyip anlayabilecek kadın, erkek, herkes oradaydı.
Başlangıçta Tanrı göğü ve yeri yarattı. Yer boştu, yeryüzü şekilleri yoktu. Engin karanlıklarla kaplıydı. Tanrı'nın ruhu suların üzerinde hareket ediyordu. Tanrı, ışık olsun diye buyurdu ve ışık oldu. Bugün size ilettiğim bu buyruk ne tutamayacağınız kadar zor, ne de ulaşamayacağınız kadar uzaktır. Önünüze yaşamla ölümü, kutsamayla laneti koydum. Yaşamı seçin ki siz de çocuklarınız da yaşayasınız.